Evet Deniz, sana vallahi darıldım. Telefonlarımı açmıyorsun. Neden açmıyorsun? Ben bunu herkese açıklayacağım, baştan bir söyleyeyim. İşim düştü arkadaşlar. Dedim ki bir tane yazıcı almam lazım acil. Araştırıyorum, internette falan buldum. Ya dedim bizim Deniz'de vardır bu dedim. Aradım. Açtı hemen telefonu. Buyur abi falan. Dedim acil bana yazıcı lazım dedim. Tamam abi var ben de vereyim satayım sana dedi. Hemen dedi satayım. Ya iyi hadi dedim satsın bari de. <laughs> Dedim ki ne zaman elimde olur? O da dedi işte abi dedi hemen gönderirim falan dedi. Bu arada burada Deniz'i gördüm sandım. O böyle kafede oturmayı sever akşam üzeri. Ondan sonra parayı gönder abi dedi. Sonra utandı herhalde. Dedi <laughs> tamam yollayayım abi ayıp ediyorsun falan, sende param mı kalır dedi. Yolladı bana yazıcıyı. Yazıcı çalışmıyor. Bozuk yazıcıyı satmış bana. Sonra dedim ki arıyorum. Deniz diyeceğim ne oldu bak yazıcı çalışmıyor beni mağdur ettin falan diyeceğim. Hiç telefonlarımı da açmıyor. Aşk olsun Deniz. Yani kırıldım sana. Bu videoyu da o yüzden paylaşıyorum. Senin de cevabını bekliyorum bu videoya. Bakalım ne diyeceksin? Nasıl kendini savunacaksın? Merakla bekliyorum.